Timur, sen burada kal.
Gelin.
Allah Allah! Durduğun dardan, yürüdüğün yoldan, herden, kinden şefaat bulasın.
Aa, panik yapma. Panik olursa patlatır.
Hı hı. Dedem, kusura bakma. Bir acil durum var da. Aramızda yabancı var mı?
Ne olacak? Burada hepsi can.
Eyvallah.
Şitan Nebi'nin canın soyundan gelen, Gırıhın acıyla canın semah edelim. Gırıhın acıyla canın semah edelim. Ateşte yanmadı da Halil Rahman, İsmail adıyla canın semah edelim. İsmail adıyla canın semah edelim. Deha Leylini, Leylini semah edelim. İsmail adıyla semah edelim. Gel hadi. Hacanım Fatime-i Zehra'dan evveli, Fatime-i Zehra'da cihan evveli, Murtaza Ali'nin ezeli yari, Murtaza Ali'nin ezeli yari. Severiz semahı Hasan'dan beri, Hüseyin adıyla semah edelim, Hüseyin adıyla semah edelim. Hacanım İmam Zeynel Abidin bir olan, Murtaza Ali'nin yoluna varan, Murtaza Ali. Taki naki andığın zaman kayıplar adıyla semah edelim, kayıplar adıyla semah edelim.
Allah Allah, Allah Allah. Allah Muhammed Ali Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli bekleye saklaya. Dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı vere. Hizmetlerimiz kabul ola. Dil bizden nefes kaddesi sırrı aziz. Kutbu Hünkâr Hacı Bektaş'tan gerçeği hü. Allah, Muhammed, ya Ali.
Yapma. Yapma. Durun.
Canlar, canlar sakin olun.
Sakin olun canlar.
Sakin olun canlar, sakin olun.
Kıyma bunca cana.
Men kunte nefsen ke ennema katele nesa cemiyan.
Canlar!
Akif! Bir insanı kurtarmak, bütün alemi kurtarmaktır. Durun, sakin olun.
Bırakın! Bırakın o Yezid'i bize! Bırakın! Sakin olun! Canlar, canlar yapmayın! Verin o haini bize. Onun cezasını biz verelim. Bütün Türkiye bunu duysun.
Bektaş, adamı götür. Canlar, bu oyuna gelmeyelim.
Çekil ağa. Senin gibiler yüzünden düştük bu hale. İsminin hakkını ver, isminin.
Zülfikar, intikam için kalkmamıştır oğul.
Canlar, canlar durun, sakin olun. Durun canlar, bize yakışmaz bu.
Ah şimdi dırgama olacaktı ki burada.
Üzülme Zülfikar'a.
Bu Yezidlerin hesabını görsün.
Canlar tamam. Tamam, tamam sakin olun canlar. Tamam, bu tuzağa düşmeyin canlar. Tamam, metanetinizi koruyun. Tamam canlar. Allah yanımızdadır.
Sen beni nasıl mayın tarlasının ortasına atarsın? Bunun hesabını soracağım senden.
Ne hesabı soracaksın? Ben seni uyarmadım mı karaya dikkat et diye? Söz mü dinliyorsun sanki? Bir de ahkam kesip duruyorsun.
Bunu bilerek yaptın Cahit.
Saçma sapan konuşma Mete. Nereden bilebilirdim tuzakları? Kara bu. Sağ solu belli mi olur? Neyse, amacımıza ulaştık. Adamı aldık mı aldık.
Sen amacına ulaşmış olabilirsin ama ben bu durumdan memnun değilim Cahit.
Poyraz'ı getirmişsiniz. Tebrik ederim.
Poyraz'ın kendine gelmesi biraz zaman alacaktır.
Sen çıkabilirsin Cahit. Bombalar yerine ulaşmamış Mete. Kendinden çok emindi. Başarısızlık virüs gibidir. Çabuk yayılır. Sence bunun ilacı nedir Mete?
Beklenmedik aksilikler oldu.
Bahanelerin ilaç olduğunu düşünmüyorum.
Anladım efendim. En kısa zamanda telafi edeceğim.
Telafi değil, başarı istiyorum.
Durumu nasıl?
Hayati tehlikeyi atlattı. Ama tam olarak iyileşmesi uzun zaman alır. Bir süre uyutacağız.
Uyandığında ilk benim haberim olacak.